Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce genelde anketlerle başlıyorduk ama son günlerde çok fazla anket yapamamıştık. Bakalım reytinglerde durumlar nasıl? Siyah kalp oranları görüldüğü gibi dizi 3.94 total 2.62 AB, ABC1'de ise 3.90 oran elde etmiş. Dizi açısından tüm gruplarda artış gelse de yine de çok yüksek oranlar değil. Diziden final haberi gelmiş, ardından sezon sonuna kadar devam edeceği söylenmişti. Bu oranlarla şu anda ikinci sezon zor gibi. İnci Taneleri ise 4.46 reytingle totalde 5. sırada yer alırken diğer gruplarda 5.07 ve 5.75 reytinglerle ikinci sırada yer alıyor. Dizinin tüm gruplarda düşüşler yaşadığını görüyoruz. Dizi açısından da artık yavaş yavaş son bölümlere gelmiş bulunmaktayız. Hudutsuz Sevda ise totalde en çok izlenen dizi olmaya devam ediyor. Tabii ki bu hafta zirvede değil. 5.83 reytingle ikinci sırada yer alıyor. Diğer gruplarda 2.75 ve 4.33 oran elde etmiş. Dün maç vardı. Maç diziyi biraz etkilemiş görünüyor ama da yine de dizi açısından iyi oranlar geldiğini söyleyebiliriz. Trabzonspor Göztepe maçı ise tüm gruplarda zirvede yer alıyor. 6.32, 6.89 ve 6.57 oranlar elde ettiğini görüyoruz. Maç için fena oranlar değil. Survivor oranları da görüldüğü gibi Survivor açısından bakacak olursak zaten son haftalarda istenen oranı pek veremiyordu. 4 bandını zor görüyorduk. Bugün biraz daha kendisine göre hafif yükseldiğini söyleyebiliriz bu haftaya göre. Gelin dizisi ise haftayı 2.70'lerle devam ettiriyor. Dizi açısından bu hafta genel olarak 2.50 bantları gördük. Bugün de dizinin 2.73 reyting elde ettiğini görüyoruz. Bakalım dizi haftayı nasıl kapatacak? Esaret reytingleri de görüldüğü gibi Esaret açısından da pek de parlak bir hafta olmadı. 0.70, 0.50 bantları da görmüştük hatta. Bugün de 0.72 reyting elde etmiş totalde. Bakalım haftanın kapanışı nasıl yapacak? Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.